İstanbul'a gidiyoruz. Bizim eve çok yakın.
Arkadaşlar rota yeniden oluşturuldu.
<laughs> Ani bir kararla suşi yemeye gidiyoruz.
İstanbul'a gitmiyoruz şimdi. Samus suşi deneyeceğiz. Yakında buraya geldik. Bakalım ama bomboş, inşallah <laughs> güzeldir. Arkadaşlar çok güzel bir biber gazı aldık. Çünkü çoğu yerde biber gazı taşımak yasak falan olduğu için bu hiç biber gazı gibi durmuyor. Ve küçük, direkt ele, ele gelecek. Çok iyi. Bayağı iyi. Çok mutluyum. Mutluyuz. Mutluyuz. <laughs> Konuşamadım.
Ne açıp göstersene.
Ah dur. Bakın. Biber gazı.
Zehir zehir. Adeta. Arkadaşlar enise biber gazını size göstereceğim. Biber gazıyla oynadı. Sadece dokundu ve <laughs> salak. Sonra elini gözüne sürdü. Sonra gözünü temizleyeceğim diye yine biber gazına dokundu, eliyle temizledi.
<laughs> Hayır aslında elimi yıkadım ama biber gazı tam şurada nokta olarak kalmış herhalde.
Bak hala aynı yerine dokunuyorsun oraya enise.
Yayıldı. Arkadaşlar gerçekten yakıyormuş. Bu dokunmayla bu kadar yandıysam.
Test ettik, onayladık.
Neyse. Ah iyiyim.
Hmm,
Evet arkadaşlar, suşilerimiz geldi. Böyle bir mix tabak aldık. Fiyatı yüz yirmi miydi? yüz otuz mu? yüz otuz. Seni çekebilir miyim tepkini? Tabii ki de hayır. Şimdi o beni çeker tepkimi. Bakalım nasılmış? Şunu yiyelim bakalım.
Soyaya bak.
Ne bu?
Güzel değil mi?
Ya.
Şu soldakiler sebzeli.
Şu somon.
Şu yengeç sanırım. Şu somon.
Bu somon.
Şu ne?
Bilmiyorum şu ne?
Bulgur. Bulgur pilavı. Şunlar karides mi?
Bilmiyorum. Şu avokado, onu biliyorum.
Avokado da mı var? Aa, evet. Bu tabağı yüz otuz lira, bence çok iyi. İçecek olarak yanında çay içeceğiz. Görüşürüz.
Ben sana veririm aşkım. Al. <laughs>
İnatla tatmamı istediği şeyi tadacağım Sena'nın. Ben biliyorum onu beğenmeyeceğimi.
Büyük parça kalmış enise.
Şunu ver. Turşu mu? Ne?
Boş ver, al. <laughs> Hızlı geçiyor, hemen tadı geçiyor. Şey gibi değil mi? Nane.
Sanki
Şey gibi, hani bu krem var ya.
bir, bir şey...
Ağrılara, ağrılara iyi gelsin diye sürülen krem var.
Evet.
Onu yedik az önce.
Onu yedik gerçekten. Aa, bizde var o kremden. Neydi o?
Kestane ağacı, kestane, kestane bir şey var ya.
Bildiğin annem krem yemiş gibiyim şu an. Arkadaşlar sonunda şunu e, sorduk. Yılan balığıymış. Sena inatla bulgur pilavı olduğunu iddia ediyordu ama.
Balık yani sonuçta. Değil mi? Yenir yani.
Yani yılan değil. Yedik de zaten Sena.
<laughs> Yılan değil sonuçta, yenir.
Yedik de zaten. Biraz önce bana şundan yedirdi işte zorla ve çok kötü tadı var yani. Çok kötüydü.
Yani.
otuz tane, yani otuz tane yedik. Güzeldi. Ben beğendim.
Yengeç güzeldi. Garip bir şekilde yılan balığı çok hoşuma gitti ama yılan balığı olduğunu öğrenene kadar.
Öğrenene kadar. Neyse. Bu zamana kadar daha önce yengeç ve somon yemiştim. Bu sefer levrek ve e, yılan balığı yemiş oldum.
Yılan balığı. O bulgur pilavı yılan balığıymış arkadaşlar. Yağmur yağıyor.
Hayır. Kabul et.
Vermiyor. İyi bak oraya.
Yağmıyor.
Yağıyor indi.
Yine gelmiş.
<laughs> Kandırma kendini.
Taksim'de yağmayacak ama öyle diyordu hava durumu.
Ha, hani hani Apple'ınki doğruydu.
Bak şimdi bakalım.
Tamam hadi bak.
Güncellenmemiş. Sanki hala ya. Tamam. Ha, Beykoz'da. Tamam, ne? <gasps> Samsun'da kar yağıyor.
Ama biz
Bak yağmıyor şu an. Nerede yağıyor?
gidince göreceğiz. Çekeceğim bu anı.
Göreceğiz.
Enise.
Hayır.
Bak bakayım bana.
Hayır. <laughs> Neden?
Arada sırada Apple'da yalan söyleyebiliyor demek ki. Bakın. Yağmur yağıyor.
Sadece ona inanmak istemiştim. Duygularımla oynadı.
Olsun, ne yapalım, böyle olması gerekiyormuş.
Çok üşüyorum. Çok soğuk. <gasps> Bunu kalın giyinip üstüne mont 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 giyinen bir kız söyledi. Ama benim içim ince. Aa, donmak, ben donuyor. <laughs> Arkadaşlar inanın sadece Taksim'de takılmıyorum İstanbul'dayken ama nedensizce her video çekişimde Taksim'de var oluyorum birden. Kendimi burada buluyorum. Düzeleceğiz inşallah ya. Başka yerlere de gideceğiz. Gezeceğiz. Boşuna mı İstanbul'dayız yani? Katılıyorum kendime yine. Ben arkadaşlar. Yani şu an aradığımız bir şey bulamıyoruz. Mesela iki tane kiliseye gittik. İkisi de e, kapalıydı. Şimdi Afrika Hanı diye bir yer var diyordu.
Artık yok.
Sanırım artık yok. Çünkü yok. <laughs> Bulamadık onu da. Devam ediyoruz. Rumeli Hanı var. Ona gideceğiz. Bakalım. Yani turistik bir gezi yapalım diyoruz. İzin verilmiyor. Şartlar el vermiyor. Yani Taksim Meydanı'ndaki okları takip ediyoruz biz sadece. Hani bir bilgiyle falan gelmedik. Oklar yanılttı bize. Yani siz güvenip de ara sokaklara hiç girmeyin, yürümeyin, yorulmayın. Gerek yok çünkü yoklar yani, var değiller. Bakalım Rumeli Hanı'nı gösteriyor Taksim'den, yani İstiklal Caddesi'nden dümdüz yürüyünce. Bakalım öyle bir han var mıymış gerçekten. Şimdi bunlar gerçekten var olan şeyler olabilir ama çoğunun içerisine girilmiyor. Ne var? Aznavur pasajına gidebiliriz. Rumeli Han. Rumeli Han hani yok. Baktık yok.
kırk altı.
Afrika Han yok. Çizgi. Beyoğlu Hanı belki vardır. Galatasaray Lisesi var. İsveç Konsolosluğu da var ama onlara girilmiyor. Ne yapayım ben konsolosluk? Suriye pasajından şey gireceğiz.
Meşher mi?
Ne?
Meşher.
yetmiş sekiz Meşer. Bakalım ona internetten. Pera Müzesi'ne bakalım. Pera Palas'a bakalım.
Pera Palas burada mı?
Aa evet, Pera Palas'a bakalım. Hadi bakalım. Mısır Apartmanı'na da bakabiliriz.
Ama girmiştik de.
Her dediğim yer burası. Nike'ın hemen yanı. Giriyoruz. Hadi bakalım.
Niye
Aa, çok pardon, çok pardon. Çarpıştık.
Arkadaşlar böyle video, TikTok falan attığınız zaman böyle hayati bilgileri lütfen ama lütfen yazın. Mesela buraya rezervasyonsuz giriş yokmuş. Ve benim izlediğim bütün her videoda böyle bir bilgiden bahsedilmiyor. Giremedik. Burası da olmadı. <laughs> Sanırım <laughs> gerçekten hayat vizyonlu olmama izin vermiyor.
Vizyonlu, aynen vizyonsuz ama vizyonsuz.
<laughs> Gezemiyorum yani. Vizyonlu gezi yapamıyoruz. Ay burası da çok güzel. <gasps> Selam.
Burayı nasıl gördün?
Arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. <laughs>
Mesela şu an ama sinema.
Sena buraya şeye de gelelim.
Şu an bir müzeye bilet alıyor oluşumuz vizyonlu bir hareket.
Tiyatroya. Evet.
Ama elindeki poşet vizyonsuz.
Çok vizyon.
Şarkı çok güzel.
Bir yangında yanıyor, kurtarılıyor. Burada kurtardıkları şeyler, senaryo defterleri. Sonra ikinci yangında ölüyor.
Hmm. Aa.
Tabii. Kaderi. Okuyun, orada yazar. İşte kurtulamıyor.
Ya buranın içi muazzam güzel ya. Çok güzel, çok aşırı güzel. Suriye pasajına geldik. Burada bir şey var, vintage mağazası var. Buradan daha önce trench coat almıştık. Ben çok beğenerek giyiyorum ama Sena'nınki bir tık büyük.
Bir tık değil.
Bayağı büyük. O yüzden onu değiştirmeye geliyoruz değil mi? İade yapmayacak, değişim yapacak sadece.
Yok. Buradan da giriliyor.
Evet, değişimle geldik. Arkadaşlar içi çok güzel, böyle yanar dönerli. Ama hani <laughs> bende bu kadar genişlikte omuz yok.
Kimse de bu kadar.
Tebrikler Sena, fight atmadan istediğini elde ettin. Bu arkadaş davalık oluyor da insanlarla. <laughs> İstediğini almak için.
E-Devlet'e düştü biliyor musun bu video dosyam?
Neyse burada fight atmadık çok şükür. Demiştim arkadaşlar kesin davalıyız. Buradan davalık çıkarız biz diye ama kadın insaflı çıktı. Vizyonlu bir video olacağını söylemiştim. Şu an spordayız ama o kadar acele geldim, o kadar acele geldim ki yetişmek için. Her şeyimi unuttum yani, her şeyimi.